Herkese merhabalar. OD Play kanalımıza hoş geldiniz. Oyunun sonuna geldik. Şimdi hazırlıklarımızı yaptık aslında. Direkt şöyle çıkışla bakalım önce neredeyiz? Ha, tam tahmin ettiğim yerdeyiz. Bir dakika, burada sağlık işareti var. Ben hiç sağlık görmedim orada. Ha, buymuş sağlıktan kastı. Tamam. Bizde var ondan ya. Bizde var kardeş. İçin rahat olsun. Şimdi burayı hatırladım. Aşağıya ineceğiz. 1F 1B. Galiba burada dövüşeceğiz. Yani ya da burada. Bu B'lerden birinde dövüşeceğiz ama bakalım hangisinde dövüşeceğiz.
What in God's name is this place?
Burası galiba virüslerin bulunduğu yer. Şunların hepsi virüs. Aşağıda bayağı bir şeyler olacak belli yani. Aşağı nasıl ineceğiz? Asıl mesele bu. Şimdi buradan bize ne çıkaracak? Dadadadan Flame round var mı? Var. Bırak. Çantadan ne çıktı gibi oldu. Koş Jill koş. Şu köşede bir şey var mı? Yok. Evet. Sürprizleri pek sevmesem de. Welcome Stars. Ölümsüz yaratık. Nasıl öleceksin sen çok merak ediyorum. Kızım ilacı al. O ilaç için geldik oraya.
Oh, what do we have here?
Nikolai, don't!
Oğlum bu Stars yaratığı buna niye?
The city needs that vaccine!
More than I do.
Bir dakika, bu herif niye?
I don't think wisdom I've been trying to impart on you is getting through.
Stars niye buna saldırmıyor?
Now, I know you can't put a price on life, but I'm in this business to get paid.
Kızım çek şuradan silahını vur Allah aşkına ya.
So let's make a deal. You go down there, battle the Nemesis, and I'll record it all and sell the combat data. Put on a good show, and maybe I don't need the vaccine. Agreed? Good.
Çok saçma olmuş hikaye be. Çok yalan. O adam oraya nasıl geldi be? Nereden geldi yani? Teleport mu oldu? Evet, Nemesis. Baş başa kaldık. Ne yapıyorsun? Çok güzel. Bir işe yarıyor mu?
Öldü mü lan?
Jill, is that you?
Carlos?
You're okay. Let me spot for you.
Good idea.
Ben anlamadım vallahi. Orada Carlos ne diyor? Niye öyle bir şey? Oo, bu ne böyle? Niye öyle bir şey diyor anlamadım. Şurada shotgun shell var.
Watch it, you've got company.
Şuraya atlatabilirim onu. Aa, burada iki tane bir şey varmış. Şunu alabilir miyim? Yok, alamıyorum. Burası neyin altı? Kaç numaranın? 10, ay 07. 7 numaranın altında.
He's hiding behind tank 6.
Oradan buraya atlayacak şimdi. Güzel. Güzel. Artık ağır toplara geçiyoruz. Evet, başladı yine deli gibi koşmaya. Allah'ım ya, ne acayip bir yaratık.
Here comes some more. Number 7.
7 numaranın arkasına geç. Şuraya geleyim de şuradan mermi çıkarsın bana. Kaçamadım. Kaçamadım. Kaçamadım ya. Tüh. Şunu alayım da. Şunu da madem menüdeyken alalım.
Now, rip that fucker apart.
Koş kızım koş. Aa! Durum ne? Yapsak mı? Yapalım. 7 numaranın altında var zaten ilaç. 7 nerede? 7 şurası.
Got some more on your left.
O.
Of be oğlum be. Valla evladı olsa öldün mü lan? Allah aşkına öl ya.
Jill! Here comes a crane. Use it to climb up.
Hala kalkıyor.
Oh no. Come on. Come on!
Jill, stay back!
Oo, bak bu güzel hareketti.
Now get on!
Bu güzel hareketti. <laughs> Çok pis kroşe vurdu ya. O kadar bombayı yedikten sonra o kadar yandı, patladı. Bir tane sağ kroşeye ölüyordu diyecektim. Bir de asit verdiler. Tabii ki bir klişe bir sahne var mıdır? Son böyle kolunu uzatıp Jill'in ayağını yakalayacak.
Okay, I'll meet you up ahead.
Bir sahne bekliyor muyuz? Yok. Öyle bir sahne maalesef çıkmadı.
Nikolai, where did you go?
Peki nereye gittin? Çünkü şu an bir achievement aldım.
I have to get that vaccine back.
Nemesis down soru işareti. Acaba Nemesis gerçekten öldü mü? Şimdi şöyle bir reloadları yapmak istiyorum. Çünkü bir oyunda sonu görmediğin sürece o oyun bitmiş değildir. Burada acayip FPS düştü. Niye böyle oldu? Şu ne? Hala bana kitap veriyor. Weapon Spec Sheet. Project Title. Ammo calibrate 50-60 mm. Bu ne lan? 6000 MS. Bu nasıl bir silah böyle? Görelim bakalım neymiş bu silah. Al kardeşim şunu. Şu ne? Bana niye hala gunpowder veriyorsun? Niye bana hala gunpowder veriyorsun? Bu işte bir iş var. İki tane ilacımız var. İki tane boş yerimiz var. Şunu kaldırsam. Ya kaldırma ya da ya. Dur bir dakika şöyle yapayım. Şunu da al. Her şeyi al git. Hadi bakayım gidiyoruz. Şey yapalım. Save'imizi alalım. Niye hala save alıyorsak? Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? Burası da neresi? Bir hangara benziyor ama.
Şu yan taraf az önce savaştığımız alan mı? Evet, orasıymış.
It's done. Give me the vaccine, you greedy son of a bitch.
No, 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 no. You print money. I like money. We shall make ours an ongoing arrangement. Now drop the gun!
Ya vur gitsin be. O da neydi? Yine ne oldu? Abi şaka yapıyorsun herhalde. Buna ne verirsek ona dönüşüyor. Asit verdi, böyle bir şey oldu.
Have you ever seen anything so incredible? The data on this would be worth millions. But, you know how it is. City's about to explode, and you can't put a price on life. <laughs> Good luck!
Abi şuna niye vurmuyor bu Nemesis?
Nikolai!
Kafayı yiyeceğim ya.
Go after Nikolai! He's got the vaccine!
What about you?
We're running out of time. I've got this.
I know you.
Ya kızım bir git Allah aşkına. I got this dedi.
Just so you know, this is the last fucking time.
Bu ne ya? Bu ne kadar iğrenç bir şey. Ben buna karşı nasıl dövüşebilirim ya? Ne oluyor lan? Bir gölge çıktı. Bu ne?
Now
Of. Ne yapacağım ben Allah aşkına? Şunu bir atayım bakayım ne yapıyormuş.
this isn't gonna work.
Bu yaramıyor bir işe diyor. Bu bir işe yaramıyor. Bu ne lan? What? Bu nasıl bir silah böyle? Oha! Yer gök inledi. İnanamıyorum. Tamam kızım, sık işte. Bununla öldüreceğiz bunu. Yok, bunu öldürmüyormuşuz.
Damn, it needs power.
Daman. Lanet olsun, güce ihtiyacımız var dostum diyor. Ne yapacağız şimdi? Güç toplayacağız. Elimdeki silahla güç toplayamam. O pembeler ne lan? Şuralarda mermi yok mu? Aa, mermi. Ama alamıyorum. Üstümüz ağzına kadar dolu. Oo, bana vurma, bana vurma.
Felt that, did you? How about some more?
Oo, asit atıyor. Asit atıyor. Niye işe yaramadı? Çok yanlış. Çok yanlış bir şey yaptım ben. Bir dakika.
Bir dakika, çok yanlış bir şey yaptım. Tamam, bir tane yerimiz açıldı ama en azından. Şu ne? Aa, el bombası. Ama alamıyorum ki. Çok yanlış silah. Oha. Oha, yani senin de elin biraz uzunmuş be kardeşim. Öldün mü? Yere düştü. Hemen şunları onaralım. Haydi. Haydi kızım, itersin, başarırsın sen. Şu pislik kalkmadan. Çok güzel, bunu başardık. Bu var ya, kesin regen oluyor. Evet, regen oluyor bu. Şunu da it. Hadi kalkmadan şu. Hayır, kalkıyor. Hayır, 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 hayır. Tamam, güzel. İkisini ittik.
Go ahead! I'm gonna put you right back on your ass.
İkisini ittik. Bir daha o toplardan lazım bize. Yenilerini çıkartıyor. Güzel. Bir tanesini patlattık bile. Oo, hepsini patlatıyoruz zaten. Al lan. Bitti mi? He? Vallahi bitti. O kol inşallah üstüme düşmez. Koş be kızım be. Koş be kızım, yetişirsin. Ay, bu ne kadar pis bir şey ya. Şu üstündeki ilk baştaki bantlar bile duruyor yahu.
You think I don't know how to fuck you up?
Şuraya da el bombası falan koymuşlar. Sanki bunu el bombasıyla öldürebileceğiz yani. İşte budur silah ya. Şunu bize oyunun başında versene. Uuu. Oo. Harbi vurduk yalnız bu sefer. Bir dakika, W'ye bas diyor. Ne yapacak? <laughs> Soktu silah ağzına.
Next time, take the fucking hint!
Allah şerefsiz. Hadi bundan da kurtul. Oo. Hadi bundan da kurtul da göreyim. Oğlum silaha bak lan.
Good riddance.
Silaha bakar mısın? Bir dakika, bir dakika, bu savaş bitmedi. Her şey biter ama savaş bitmez. Niye bu kadar çok mermi var? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Dışarısı galiba zombi dolu. Şunu iç. Burada zaten yenisi var. El bombası vardı şurada. El bombasını da alalım. Ulan şu silahı yanımda götürebilsem var ya, başka bir şey istemem. Tamam, bu kadar yeter. Haydi. Oha, şuraya bak. Yeri göğü yardı ya.
Ama buradan çıkamıyoruz. Nereden çıkacağız? M'ye basalım bakalım. Ha, şu merdivenler var. Merdivenlerden mi çıkacağız? Aa! Bir dakika, sol köşede silah var diyor. Ha, şeyi diyor. Tamam, gördüm çıkış yerini. El bombasını silah diyor. Şuradan özel kendimize <laughs> yol açarak yaratığı patlatmışız. Sizce öldü mü? Hadi bakalım. Günün sorusu. Günün sorusu, sizce Stars öldü mü?
Can't let Nikolai get away with that vaccine.
Nikola'ya diyor yetişmem lazım.
I hope Carlos managed to stop him.
Umarım Carlos onu durdurabilmiştir. Hadi be. Hadi artık.
Oh, I can still catch him.
Onu hala yakalayabilirim. Bu nasıl bu kadar? Bu özgüven nereden geliyor Jill? Bu özgüven nereden geliyor? Aşağıda mermi falan var mı? Yok. Evet, bir yere çıktık belli. Carlos vurulmuş. Evet. Nasıl tahmin ettim?
You're not going to stop. Promised you this, didn't I?
No! Do you have any idea what you've just done?
Oh, no.
Ben burada ne düşündüm biliyor musunuz?
Don't care. My client ordered me to reduce Umbrella to rubble.
<laughs> Ulan Jill de burada dönüşüyormuş zombiye. Şu herifin kafayı koparıyormuş.
The missile has launched. And that is my cue.
Çok güzel olmaz mıydı?
Goodbye, Miss Valentine. Shame you didn't listen to me when you had the chance.
Tamam, şimdi sıra bize geliyor. Abi dövüşe bak ya.
Jill! Shoot him!
I can't. I'll hit you.
Do it! You have to! There's no other way.
Carlos!
O kızım Carlos'a niye vur koşuyorsun? Öldürsene şu herifi.
Hey, I told you I couldn't leave you in a Carlos's world. That would just be too cruel.
Oğlan herifi öldürsene.
What about him?
Why'd you do it?
There's a price tag for everything. Even letting the world burn.
Dünyayı yakmanın bile bir bedeli vardır diyor.
Who are you working?
I'll tell you, if you get me out of here. I'll pay you whatever you want. You're
Ya biraz salak olmuş bu sahne ya.
a fool!
Yani herif diyor ki her şeyin bir bedeni vardır.
If I die, you'll never find out the truth.
İyi de şimdi dünyada düzen bozulursa parayı ne yapacaksın oğlum?
I don't mind a little detective.
Parayı neyde kullanacaksın düzen bozulduktan sonra? Çok çirkin bir adam ya. Evet, bu oyunun sonuna geldik. Resident Evil 3 burada bitti diye tahmin ediyorum. Ve tekrar bir video giriyor.
Jill, you all right?
Jill nasıl alright olsun? Antivirüs gitti.
There it is.
Ve tabii ki şehir de gitti. Oo, nükleer bomba. Muhtemelen helikopter de düşecek şimdi. Yok, kurtardılar. Arkada da yazlıkçı koltukları koymuşlar ya helikoptere.
It's finally over.
So long, RC.
Sonunda bitti diyor. <laughs> Alakası bile yok. Ha, So long RC diyormuş.
I felt empty and cold as the heat from the blast washed over us.
Raccoon City'ye.
All this death wasn't caused by a monster-making virus. It was greed. Human greed.
Bu elindeki ne?
I decided then and there, the ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too. I would end them, once and for all.
Evet. Artık kapanışı yapabilirim. Yazıları gördük ve oyun sonunda bitti. Umarım tekrar dirilen zombiler gibi olmaz. Yazılardan sonra oyun tekrar etmez. Buraya kadar bütün seriyi izleyen herkese çok teşekkür ederim. Güzel bir oyundu. Biraz hikayesi, kurgusu tırttı. Yani kime vermişler bilmiyorum. Kaç yaşında çocuğa yazdırmışlar. Hikayesi, kurgusu güzel değil. Bunun için yani Benden çok da iyi bir not alamadı. Grafikler iyiydi. Oynanış güzeldi. Silahlar fena değildi. Mekanlar güzeldi. Yaratık çeşitliliği gayet iyiydi. Yani oynanabilir bir oyun. Bir sonraki serimizde görüşürüz. Şimdi Control serisine devam ediyoruz. Alien Isolation serisi var. Scrapnaut serisi var. Daha birçok oyun, birçok serimiz var. Hepsinde görüşmek üzere. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.